Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Can Taşal. Yeni bir haftada borçlanma araçları birinci piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. 18 Kasım haftası borçlanma araçları birinci piyasada görece sakin bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin 3 ay ile 12 ay aralığında değiştiğine ve ağırlıklı olarak 3-6 aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 3 tane ihraç ile devam etmektedir. Aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda İş Bankası önceki hafta benzer vadeli ihracını %48 oranla 750 milyon lira olarak tamamlarken bu hafta 92 gün vadeli ihracını yine %48 oranla 175 milyon lira olarak gerçekleştirdi. Bu ihraç sonucunda 25 Kasım itibariyle yurt içinde tedavülde İş Bankası'nın yaklaşık 7 milyar 501 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda ise 3-4 aylık vadede Yapı Kredi Yatırım %48 oranlı 92 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Deniz Faktoring ise %49 oranlı 126 gün vadeli ihracını 374 milyon lira olarak tamamladı. 6 aylık vadede ise Q Yatırım Bankası değişken oranlı 180 gün vadeli ihracını 200 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası önceki hafta aynı vadeli ihracını %49.50 oranla 650 milyon lira olarak tamamlarken bu hafta 182 gün vadeli ihracını yine aynı orandan 500 milyon lira olarak gerçekleştirdi. Aktif Yatırım Bankası %48 oranla 3,5 milyar lira halka arz, QNB Finans Factoring ise %48.50 oranlı ihracını 223.5 milyon lira olarak tamamladı. 12 aylık vadede ise Sümer Varlık Yönetimi değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Ak Factoring ise değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 82.5 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 25 Kasım itibariyle yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Yatırımı yaklaşık 2 milyar 309 milyon lira, Deniz Factoring'in yaklaşık 4 milyar 229 milyon lira, Q Yatırım Bankası'nın yaklaşık 100 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık 9 milyar 580 milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın yaklaşık 27 milyar 300 milyon lira, QNB Factoring'in yaklaşık 1 milyar 324 milyon lira, Sümer Varlık Yönetimi'nin yaklaşık 1 milyar 49 milyon lira, Ak Factoring'in ise yaklaşık 142 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Tiryaki Agro değişken oranlı 359 gün vadeli ihracını 250 milyon lira, Inveo Yatırım Holding değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Hedef Araç Kiralama ise değişken oranlı 413 gün vadeli ihracını 205 milyon lira olarak tamamlamıştır. Bu ihraçlar sonucunda 25 Kasım itibariyle yurt içinde tedavülde Tiryaki Agro'nun yaklaşık 2 milyar 315 milyon lira, Inveo Yatırım Holding'in yaklaşık 590 milyon lira, Hedef Araç Kiralamanın ise toplamda 2 milyar 205 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Banka tarafında geçtiğimiz hafta bir adet ihraç 3 aylık kısa vade gerçekleşirken banka dışı finans kurumları tarafında ise vadelerin ağırlıklı olarak 3-6 ay seviyelerinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 3 tane ihraç ile devam etmektedir. 18 Kasım haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinin bir önceki hafta ile benzer seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.